Çünkü bugün korku evi vlog çekiyoruz. Tabi burası olacak korku evimiz arkadaşlar. Neyse. Şimdi sesini kısıyorum ve korkunun içine gidiyorum. Ha, gitmiyormuşum. Evet. Her şey korkutucu bakın. Dumanlar var. Her yere kötü bakteriler sıçramış. Ve ormandayız arkadaşlar. Hatta biz cadı olalım. <laughs> Ay, çok tatlı. Hayır. Onu iletişime geçirdim galiba arkadaşlar. <laughs> Tabii siz benim gibi yapmayın. Ormanda dolanıyoruz resmen şu anda. Arkadaşlar çok korkuyorum. Diyorum şimdi. Aha, bir şato gibi bir yer buldum. Bunlar bizi, sıvılar bizi yavaşlatıyor. Tamam. Çıkabildik, kaçabildik. Aa, girilmiyor. Giriş yasak mı? Ah, girdik. Giremeseydik ben de. Scania zırhıyla girecektim. Gidin be, gidin. Oh, peşimin yarasalar dolmuştu arkadaşlar. Mezar. Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Bal kabağı. Çöp. Gözler. Bu araba bana. Bu kıyamet güncellemesine gelen şeyler değil mi bunlar? Şunlar falan. Bunlar. Nasıl giriliyor? Arkadaşlar ben de girmek istiyorum. Ben de gireceğim. Arkadaşlar ben de gireceğim. Burada ne olduğunu görmek istiyorum çünkü. Çünkü buraya girilmiyor arkadaşlar. Bakın. Girilmiyor. Her yer kapalı. Ama ben gireceğim. Tamam. Bir dakika. Bir dakika bunlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Buradan iksir alabiliyorsun. Bende hiç yok ki bundan. Bende bundan hiç bir tane bile yok arkadaşlar. Burada tıkıştık şimdi. Ne yapacağız? Neyse böyle. Çıkabiliriz.
Neyse şimdi video halimize geri dönelim. Yani bu benim karakterim.
Annemi aradın mı?
Bu çok güzel çünkü ben buna çok bayıldım. Ah, orada bir yer var. Hı? Bence burada bir şey saklı. Dur dur. Çekelim arkadaşlar. Dur soru işareti koyalım. Nasıl bir yerde orası? Bızz.
Onur, şu nakliyeciler gelecek ya.
Hı.
Dur.
Şu üç tane halı var.
Hatta
Hı.
İsterlerse onlar alsınlar, istemiyorlarsa kalsın, onları atmakla uğraşma.
şöyle. Baloncuk nerede? O şey baloncuğu.
Sadece şey alacağız, ipekler alacağız. Onları istemiyorum. İpek tamamlamış hepsini. Ama onu biz ev aldığımızda o halılar olacak mı sence?
Tamam. Bir de şey.
İpekleri bırakmam ben.
İpekleri ne bırakacağım be? Deli miyim? Satarım.
Anneler günü kutlu olsun.
Şöyle. Evet.
Onur, o kadar sana öfkeli ve sinirliyim ki bunu anlayabiliyorsunuz değil mi?
Ama şimdi.
Paylaşalım arkadaşlar.
Ay! Yaşlarım
Çok değişik.
Ya hay ne olursa olsun oğlum, tek başıma şimdiye kadar gitmiş olsa ben de rahat rahat otursam yaparım yani ya.
Sanırım paylaşamadım. Burada beni takip eder misiniz? Neyse. Ben çıkalım yerine.
Dinlenmek istiyorum.
Yine farklı bir şey arkadaşlar. Şimdi başka bir korku evine gidiyor. Korku yerine gideceğiz arkadaşlar. Bizim bugünkü temamız korku. <laughs> Korkunç. Evet. Arkadaşlar. Siz nesiniz? Özgün'ün tuvaleti mi?
Şimdiye kadar sen çöpleri almış olsan her yeri toplamış olsan
Aa, bu ne? Arkadaşlar şimdi ben buraya gideceğim.
Evet,
He demedim, tamam. Bunu atayım mı?
Aa, biz geceyi sabitlemeyi unuttuk arkadaşlar.
Lazım gidecek, kalk
Başka var mı atacak bir şey?
Hemen oyuna girince geceye sabitleyeceğiz.
Çamaşır Orada yerde kirliler var ya.
Unutmuşuz.
Nerede?
Bu arada ses çıktığı için özür dilerim.
Orada yerde.
Hemen geceye sabitliyoruz.
O akşamüstü evi dolaba kadar mecbur onu idare edeceğiz.
Ya yüksek ne? En yüksek olsun. Sorunlu gece. Burada gündüz. Ben geceye sabitledim. Neyse sorun olmaz. Aa, anahtarla bakın.
Ve çok kötü bir ses çıkıyor. Kelebekler var. Arkadaşlar. Ne var burada? Göz şeklinde yataklar falan şey. Ay arkadaşlar siz bir şey anladınız mı? Arkadaşlar ölüyoruz oraya gidince.
Elanur.
Efendim.
Çok güzelsin. Çok.
Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Oraya gidince ölüyoruz.
Sorun nerede biliyor musun? Akşam ben buna giderken bunu da
Aa, tuzak yapmış. Bakın.
Neden?
Tuzak yapmış.
nasıl nedeni var.
Tuzak.
Hı.
Nedeni neden? Ona onu çantamı taşıyoruz yapılması.
Ay ay ay. Bir sürü tuzak var.
Duvarların içinde.
Bakın. Buna kanmayın. Bakın ben değdim öldüm. Anında ölürsünüz.
Kalsın.
Ben de yapacağım. Ben de yaparım. Ben de yapabilirim. Da ben en korkuncunu yaparım.
Her yerden artık çıkıyor şimdi.
Aa, aa. Arkadaşlar.
Bu kutu atılacak mı?
Bundan bir bilginiz var mı?
Hayır. Yerleştirmeye çalışacağım şimdi.
Ama sakın değmeyin bu arada.
Şunu salona koyayım.
Bakın. Ona değmemeniz gerek. Değer değmez ölüyorsunuz arkadaşlar bakın. Böyle zıplayarak gitmeniz gerekiyor. Oraya değmeyin. Veya bir zırh varsa uçma yeteneğine sahip bir zırh gerek.
Bu tuvalet kağıdını da şey nerede anlamadım, çok kötü.
Bakın burada bu şey var.
Benim kutu kesiği vardı. Nereye koydun onu?
Bir şeyin içindedir, bilmiyorum şimdi. Çünkü
Burada ne var? Bakın. Bile değmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar orada ne var? Skyrim zırhımı alıp bir denemem, bakmam gerekiyor.
benim yüzüğüm yok ya.
<laughs> Bu arada oradaki ikisi 19 mu? Admin? Şöyle yavaşça.
Çek bırak.
Ay ya da vazgeçtim.
Orasını alçak öyle
Burada çok kötü şeyler oluyor. Kendimiz yapalım. Neden hiç kendimiz yapmıyoruz? Kendimize deneyelim. Bu ne? Aa, admin? Çok değişik. Şöyle alalım. Yani gidelim. Alalım. Nereden çıktı arkadaş? Bakın mesela ben oraya çok kenardan geçmek zorunda kaldım. Ama evi yapan kişi de hani güzel düzenlemiş.
O yeni. Bak.
Oo, gittik tamam. Şimdi bir ölürsem gitti göreceğim arkadaşlar. Da bu ne? İçinde ne var bunun? Hayır ya, ben de bir şey var sandım. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Onu bulmamız gerekiyor. Oh, geçtik tamam. Bu ne? Heh, bakın burada koyabiliyoruz. 2
Bunlar kullanılacak olanlar.
5 6 7 8 9 10 tane. Büyük ihtimal evet 11 yok. Bunu da içelim bari.
Kırılmış mı?
Yavaş bir şekilde gidersek. O oldu da.
Yok.
Arkadaşlar. Neyse o zaman başka korku yere gidelim.
Evet.
Şimdi başka bir yere gidelim. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Burada mıydık zaten ya? Başka bir şey aratalım. Neden? Nişancı, parkur, yarış, sahil ve havuz diyelim. Om yaparız hemen. Om. 3 kişi var galiba. Ne? 3 kişilik de olabilir mi? Veya o kıyafetlerden bize mi verecek? Çok mutlu olurum arkadaşlar öyle olursa. Hadi artık. Hadi artık. Vermedi o kıyafetleri bize. <laughs> Belki de buradadır yani. Ben vermesini beklemeyelim. Vermedi. Sakın bu oyuna güvenmeyin arkadaşlar. Vereceğim diye vermiyor. Nasıl bir oyundur? Gerçekten. Hiç hoşlanmadım ben bu oyundan. Hiç hoşlanamadım yani. Nasıl bir oyun? Hiç sevmedim bu oyunu. Ben PK XD'yi bırakacağım. Gelecek arkadaşlar. O kadar da değil. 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 Bakalım.
Ama peri şeyi. Bir bakalım. 41 kişi oynuyorsa yani güzel bir şeydir. Dedi dedi do da do da da di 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 di. Layla kıvas layla kıvas layla kıvas layla kıvas. Şimdi girdim mi? Burası neresi? Neymiş öyle bir şey? Ya bu mu? Ben periye dönüşmek istiyorum. Peri gibi olmuştum ya. Kendimi peri yapayım mı arkadaşlar? Aa, bir gün boyunca peri oldum. Bu videoyu buna çeviriyorum. Bir gün boyunca peri olacağım. Evet arkadaşlar. Bir gün boyunca peri oldum. Bence bu çok güzel arkadaşlar. Bence hem periler kulaklık takmaz, küpe takar. Eldiven takacağını düşünmüyorum bir perinin. Yani sonuçta perisin. Böyle şeyler giyinir bence peri arkadaşlar.
İki ekmek falan alırım yemek yedim.
Evet.
Niye
Tıt tıt ti ti ti.
Toplamışlar oraları.
Evet.
Sandalyeleri.
Ne sanıyorsun sen?
Şöyle.
Nefes almaya Ha, gördün mü?
Etekler nerede? Evet, burada. Sonuçta bir perisin, anladın mı? Böyle çok güzel giymen gerekiyor. Çok çok. Yani perisin sonuçta. Peri peri. Periyim ben periyim. Bir tek ben periyim, ben periyim. Çok güzel değil mi? <coughs> Evet. Aa, bunu alabilirim aslında. Ama 40 elmasımı harcamak istemiyorum yani. Yani. Aa, 30 bin mi? Almam. 36 bin liram kalıyor arkadaşlar. Yani. Periyim ben. Böyle bir peri olmak istiyorum belki. Bu şekilde bir peri olmak istiyorum belki. Ay çok tatlıyım ya. Ay, ay yerim mi kendim? Ay neyse, galiba biraz fazla abarttım. Neyse. Ay yerim kendimi, yerim ya. Ne kadar da tatlı bir periyim. <laughs> Ay, galiba birazcık fazla kaptırıyorum. Neyse. Ay ne kadar da güzel bir periyim. Ay birazcık çirkinim ama neyse. Ay çok güzel bir periyim. Ay çok kötü destans. Ay çok güzel, bayıldı. Ay iğrenç. Neyse çok güzel. Bunu kaydedemeyeceğim. Kaydedeceğim onu sonra sileceğim. Ay neyse çok güzel.
61 bin elmasım kaldı. Neyse çok güzel. Peri arkadaşlar. Admin. Aha kelebek. Kelebek cüce. <laughs> Neyse ben bir periyim. İnşallah perilik şeyi vermemişler. Çünkü ben o kadar altın ya da versinler versinler. Neden vermesinler diyorum. Neyse. Sonsuza kadar ben kalmış. Neyse versinler versinler. Ay versinler ya. Çok güzel olur. Hiç vermesinler aslında ama neyse. Şimdi arkadaşlar size bir şaheser yaşatacağım. Sonuna kadar da. Re, mi, fa, sol. Neyse arkadaşlar çıktık. Neyse bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanallarımıza like atmamayı, kanallarımıza abone olmamayı ve like atmamayı unutmayın. Sizleri çok sevmiyoruz aslında, seviyoruz. Neyse.